Müsaade ederlerse biz bu konuda kararlıyız.
Enerji Bakanlığı'nın kararlı olduğu konu Türkiye'nin 36 yıllık nükleer serüveninde atılacak somut adımlar. Bu adımlar bizi ülkenin güneyindeki bir beldeye götürüyor. Mersin Akkuyu'daki santral sahasına. Proje şu an ÇED raporu ve zemin etüdü aşamasında. 1976'da lisansı alınan Akkuyu'da hedef 2023 yılı itibariyle 4 reaktörün işler hale gelmesi. Atık ısı bertarafını sağlamak için büyük miktarda suya ihtiyaç var. Bu yüzden santrallerin Akkuyu, Sinop, İğneada gibi kıyı bölgelerine kurulması planlanıyor. 4 santralin kuruluş maliyetinin 80 milyar doları bulması bekleniyor. Dünyada 442 nükleer santral var. 62 santral projesinin daha inşasına devam ediliyor.
Rusya dünyada test edilmemiş, işletmeye alınmamış bir teknolojiyi kuracak yapılan sözleşme gereği. Tabii bu teknolojinin hani işletme aşamasında doğurabileceği olumsuzlukları biz bilemiyoruz.
Nükleere yönelik itirazların temel nedeni güvenlik kaygısı. Bazı akademisyenler bu endişeye cevap olarak gelişen teknolojiyi işaret ediyor.
Güvenlik konusu nükleer teknolojinin en çok çalıştığı konu. Her olumsuz olaydan sonra teknoloji gelişti.
Greenpeace'e göre ise planlanan 3 santralin inşası halinde dahi Türkiye'nin enerji ihtiyacının %10'u karşılanacak.
Can acıtır radyasyon. Yani deriyi mahveder, iç organlarınızı mahveder.
İngiltere şu anda sökmeye çalışıyor o zaman kurduklarını. 19 tane nükleer santralın sökümünün maliyeti sadece 91 milyar sterlin.
Nükleer santral bu konuda diğer santrallara göre ulusal ve uluslararası denetimle nükleer güvenliği kontrol edilen santral tipidir. Dolayısıyla diğer santrallara göre daha güvenlidir diyebiliriz.
Enerji Bakanlığı'na göre de nükleer santral Türkiye'nin en güvenli yapısı olacak.
Şimdi trafik kazasından bir komşumuz vefat etti, değil mi? O zaman biz de arabaya binmememiz lazım. Siz sıfır riskli bir iş istiyorsanız hiçbir şey yapmamanız lazım. Ve artık bunun bu manada geri dönüşü olmaz. Yani biz dünyada 442 tane santral nasıl işliyorsa o şekliyle ve daha güvenli olarak işletecek bir yapıyı mutlaka kurmamız lazım. Akkuyu'ya kurulacak santral inşallah hep beraber göreceğiz. Türkiye'nin en sağlam yapısı olacak.
Türkiye'nin enerji haritasında yarın termik santral projeleri var.